Kendi fabrikamızda tasarımını ham maddesinden bu konuma gelene kadar her şeyle biz tasarladık ve ürettik. Tamamen yerli ve milli bir silahtır.
Evet, şu anda İDEF iki bin yirmi üçte sergilenen dünyanın en hafif makineli tüfeğinin yanındayız. Koray Bey bize bu silahı anlatacak. Ee, Koray Bey, makineli tüfeğimizin özelliği nedir? Dakikada ne kadar atım yapıyor? Biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii, öncelikle hoş geldiniz standımıza. Görmüş olduğunuz silahımızın ismi M F R elli altı. Kendi muadillerinin yaklaşık yarı ağırlığında, dört kilo iki yüz elli gram ağırlığında bu silah. Muadillerin yaptığı her işi yapabiliyor. Bu bize ne gibi avantajlar sağlıyor? Hafifliğinden dolayı hem mobilite hem de operasyon anlamda çok kabiliyetli bir silah. Gördüğünüz gibi tek elle bile rahatlıkla kaldırabileceğiniz, taşıyabileceğiniz, arazide askerimizin, polisimizin, kolluk kuvvetlerimizin rahatlıkla taşıyıp kullanabileceği çok operasyonel bir destek silahı aslına bakarsanız. Silahımızın özelliği, şöyle göstereyim size. Hem şerit beslemeli hem de şarjör beslemeli olarak iki ayrı şekilde çalışıyor. Bolt action sisteminde çatışma esnasında, kullanım esnasında namlusu aşırı derece ısındığındaysa hızlı namlu değiştirme özelliğine sahip. Namlunuz ısındı. Yerine yedek namlusunu hemen yerine takarak kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Bu da kullanan personelimizin elini çok güçlendiriyor bu anlamda. Tamamıyla kendi fabrikamızda tasarımını ham maddesinden bu konuma gelene kadar her şeyle biz tasarladık ve ürettik. Tamamen yerli ve milli bir silahtır.
Ee, peki şarjör kapasitesi ne kadar, ne kadar?
Şöyle, normalde standart şarjör kullanırsanız otuzluk şarjörleri var. Ama eğer şerit beslemeli kullanırsanız elliden iki yüze kadar mermi kapasitesine sahip oluyor. Burada görmüş olduğunuz gaz ayar mandalından dakikadaki atım sayısı yedi yüz ile dokuz yüz arasında değişebiliyor. Bu da operasyonel kabiliyetlerini çok üst noktaya taşıyor. NATO standartlarının bütün testlerinden geçmiş, işte artı elli, eksi elli derece sıcak ve soğuk havalarda kum, su, çamur testlerinden geçmiş. Şu anda da yaklaşık olarak yirmi sekiz ülkede ihracatını gerçekleştirdik.